Oğlu Hüseyin'den Emine Ana'ya Mektuplar. Kıymetli anacığım, evvela selam eder, senin ve Salih ağabeyimin ellerinden, kız kardeşimin gözlerinden hasretle öperim. Sizlerden ayrılalı bir aydan fazla oldu ama Basmane istasyonundaki anınız hep gözümün önünde. Küçük Nevreste'nin bir bana bir de kardeşim Hasan'a durup durup sarılması, Salih ağabeyimin hem gururlu hem buruk bakışları, senin içine akıttığın gözyaşları hiç çıkmaz aklımdan anam. Kim bilir ne çok ağladın arkamızdan ama üzülme anam. Kadınlar, çocuklar vatansız kalmasın diye gidiyoruz cepheye. Hem en iyi sen bilirsin vatansızlığın acısını. Doğduğun, büyüdüğün topraklardan düşmanın zulmü sürmedi mi seni? Ananı babanı telli duvaklı gelin gittiğin kocanın mezarını bırakıp da gelmedin mi manastırdan? Eteğinde dört küçük uşak, aç sefil, nasıl Selanik'e vardığımızı her anlatışında güzel gözlerin dolar. Biz küçüktük Hasan'la, her şey oyun gibi gelirdi bize. Korku nedir bilemezdik. Nevreste daha bebekti bizim gözümüzde. Ama Salih ağabeyim o birkaç günlük yolculukta koca bir adam oldu çıktı sanki. Birkaç günde on yıl büyüdü ağabeyim. Sana, bana, kardeşlerime sahip çıkma telaşı büyüttü onu. Çanakkale'de kaybettiği bacağından önce. Şimdi babamızın yerinde o. İçim rahat geldim bu yüzden savaşa. Sen ve kız kardeşim emin ellerdesiniz. Sen de içini rahat tut ana. Bizler de bu peygamber ocağında vatanımızı zalimlerden kurtaracağımız günü iple çekmekteyiz. Hele bir çıksınlar karşımıza. Bizi yurdumuzdan edenlere Anadolu'yu yar etmeyeceğimizi göstereceğiz. Vatansız kalmayacak garip kuşlar gibi oradan oraya savrulmayacak bizim evlatlarımız. Basmane'den ayrılıp Uşak'a yol almaya başladıkça kış yeniden geldi sanki. Oysa İzmir'de bahar çoktan yüzünü göstermiş. Bademler çiçek açmaya başlamıştı bile. Geçtiğimiz her köy, her kasaba yokluk içinde. Kış bir yandan, düşman bir yandan birlik olup kastetmişler sanki memlekete. Her istasyondan yeni erler ekleniyordu katarlarla bizim gibi. Üst baş perişan hepsinde. Ama hepsinin yüreği vatan aşkıyla çarpar. Hepsinin gözleri ışıl ışıl, imanı tam. Ve her istasyonda gözü yaşlı analar, babalar, evlatlar. Hür bir memlekette yaşama özlemiyle dolu. Cepheye uğurluyorlar sevdiklerini. Kimi elindeki testiden ayran dağıtıyor askerlere, kimi kendi pişirdiği saç ekmeğini. Belki elindeki son unla yaptı o ekmeği ama olsun. Vatan sağ olsun diyor hepsi. Anadolu'nun bu cömert analarının doğurduğu Mehmetçiğin bileğini kimse bükemez ana. Korkmayasın. Afyon istasyonuna geldiğimizde trenden indik hepimiz. Afyonlular buraya İzmir istasyonu derlermiş. Duyunca çok hoşuma gitti.
Burada hepimizi bölük bölük ayırdılar. Hasan başka bir bölüğe düştü. Onların birliği trenle yola devam edip Doğu cephesine gidecekmiş. Bizim birliği şimdilik İnönü'deki birliğe dahil ettiler. Her gün sabah ezanıyla birlikte talime başlıyor, yatsıya kadar çalışıyoruz. Hava çok soğuk. Her yer diz boyu kar. Geceleri çadırın içi bile o kadar soğuk olur ki, cephedeki kardeşlerimiz şimdi ne yapıyordur diye düşünmekten uyku girmiyor gözüme. Komutanlarımız bize evlatları gibi düşkünler. Talimlerden kalan zamanı hep bizim aramızda dolaşarak halimizi hatırımızı sorarak geçiriyorlar. Yemeklerini bizimle yiyorlar. Yemek dediğimizde ya tarhana çorbası ya mercimek. Yine de boğazımızdan bir lokma sıcak aş geçiyor ya. Allah ordumuza zeval vermesin. Bizi buradan daha içerilere sevk edeceklermiş ama ne zaman olacağı belli değil anacığım. Ne zaman sorsak yakında diyor komutanlar. İnşallah yakında vatanımızı kurtarmak için biz de üzerimize düşeni yapacağız. Benim için hiç kaygılanmayasın anacığım. İçini ferah tut. Oğlun yakında Türk askerleriyle beraber bayrağı Sarıkışla'ya dikecek. Hepinize selam eder, senin ve ağabeyimin ellerinden, Nevreste'nin gözlerinden öperim. Sağlıcakla kalın. Oğlun Hüseyin. İnci Karakaş Kamber kısaltılmıştır. Birinci etkinlik. Metinden alınan aşağıdaki bölümde duraklamadan okunması gereken kelime veya kelime gruplarını örnekteki gibi belirleyiniz. Yaptığınız ayrıma dikkat ederek metni yeniden okuyunuz. Öğretmeninizin geri bildirimleriyle ayrımlarınızı gözden geçiriniz. Evet. Şimdi ara vermeden okuyacağımız yerler. Ama şimdi burada durabiliriz biraz. Salih ağabeyim. Evet, burada duracağız virgülün olduğu yerde. O birkaç günlük yolculukta. Evet, bakın buraya kadar ara vermeden okuyacağız. Koca bir adam oldu çıktı sanki. Evet, burayı da ara vermeden okuyacağız. Birkaç günde on yıl büyüdü ağabeyim. Bu cümleyi ara vermeden okuyacağız. Daha sonra sana, virgül, bana, virgül, kardeşlerime sahip çıkma telaşı büyüttü onu. Evet, buraya kadar ara vermeden okuyacağız. Daha sonra Çanakkale'de kaybettiği bacağından önce. Burayı okuyacağız. Şimdi burada biraz durabiliriz. Babamızın yerinde o. Evet, buraya kadar okuyacağız. İçim rahat geldim bu yüzden savaşa. Daha sonra sen ve kız kardeşim emin ellerdesiniz. Evet, bu şekilde metni bitirmiş olacağız. İkinci etkinlik A. Metnin başlığından ve görselinden hareketle içeriğini tahmin ediniz. Tahminlerinizi ve gerekçelerinizi aşağıya yazınız. Metnin başlığından ve görselinden hareketle metnin savaş için cepheye giden bir askerin geride kalan ailesiyle mektuplaşması olabilir diye düşünüyorum.
B. Metnin içeriğiyle ilgili tahminleriniz doğru çıktı mı? Tahminlerinizin doğru çıkıp çıkmasında gerekçelerinizin etkisini yazınız. Evet, tahminlerim doğru çıktı. Çünkü hem başlıkta hem de görsellerde mektuba yer verilmiş. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki soruların cevaplarını metinden hareketle defterinize yazınız. bir. Okuduğunuz mektup kime ve neden yazılmıştır? Bu mektup askere giden Hüseyin'den annesine yazılmıştır. Mektupta duygularını, düşüncelerini ve yaşadığı olaylarla ilgili bilgi verilmektedir. iki. Hüseyin hangi gerekçeyle cepheye gitme kararı almıştır? Hüseyin cepheye kadınlar ve çocuklar vatansız kalmasın diye gitmiştir. Yani vatanı kurtarmak için gitmiştir. üç. Hüseyin annesine geçmişiyle ilgili neleri hatırlatmıştır? Hüseyin annesine manastır işgal edilince düşman zulmünden kurtulmak için vatanını terk etmek zorunda kaldığı günleri hatırlatmıştır. dört. Hüseyin ailesine ve vatanına bağlılığını nasıl ifade etmiştir? Hüseyin ailesiyle olan bağlılığını büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öptüğünü söyleyerek ifade ediyor. Ayrılık anını unutamadığını söylüyor, onlara üzülmemelerini tembihliyor, ailesinin ve ağabeyinin fedakarlıklarından bahsediyor. Vatanına olan bağlılığını da vatanı düşmandan kurtarmak için sabırsızlandıklarını ifade ediyor. Vatansız kalmayacak, garip kuşlar gibi oradan oraya savrulmayacak bizim evlatlarımız diyor. beş. Anadolu'daki anaların milli mücadeledeki rolü ve vatan sevgisi mektupta nasıl vurgulanmıştır? Anaların bazılarının elindeki testiden askerlere ayran dağıttığını, bazılarının kendi pişirdiği saç ekmeğini dağıttığını söyleniyor. Belki elindeki son unla o ekmeği yaptığı ama hepsinin vatan sağ olsun dediği ifade ediliyor. Anadolu'nun bu cömert analarının doğurduğu Mehmetçiğin bileğini kimsenin bükemeyeceği vurgulanıyor. altı. Mektupta anlatılan olaylara dayanarak o dönemin koşulları hakkında neler söylenebilir? Ülke uzun yıllar süren savaşlardan çıkmıştır. Ekonomik açıdan ülke zor durumdadır. Binlerce asker şehit olmuş, kadınlar dul, çocuklar yetim kalmıştır. Cephaneler tükenmiştir. Dördüncü etkinlik. A. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Üst baş perişan hepsinde ama hepsinin yüreği vatan aşkıyla çarpar. Cümlesinde altı çizili ama kelimesi düşüncenin yönünü değiştirme işleviyle kullanılmıştır. Hepsinin gözleri ışıl ışıl, imanı tam ve her istasyonda gözü yaşlı analar, babalar, evlatlar cümlesinde altı çizili V kelimesi ekleme işleviyle kullanılmıştır. B. Okuduğunuz metindeki cümlelerde bulunan altı çizili geniş B. Okuduğunuz metindeki cümlelerde bulunan altı çizili geçiş ve bağlantı ifadelerini aşağıda verilen işlevleriyle eşleştiriniz. Sizlerden ayrılalı bir aydan fazla oldu ama Basmane istasyonundaki anınız hep gözümün önünde. Burada altı çizili kelime ama. Bu zıtlık ifade eder. Dolayısıyla buraya C yazalım.
Yemek dediğimizde ya tarhana çorbası ya mercimek. Burada altı çizgili sözcükler ya. Bunlar seçenek belirtme ifade eder. Dolayısıyla buraya A yazalım. Salih ağabeyimin hem gururlu hem buruk bakışları, senin içine akıttığın gözyaşları hiç çıkmaz aklımdan anam. Buradaki hem ekleme görevi yapıyor. Dolayısıyla buraya B yazalım. Siz de metinden bu tür ifadelerin kullanıldığı cümleleri bulup işlevlerini belirterek aşağıya yazınız. Hem en iyi sen bilirsin vatansızlığın acısını. Evet, burada altı çizili kelime özetleme işlemi görmüş. Sen ve kız kardeşim emin ellerdesiniz. Buradaki V kelimesi ekleme işlevi katmış. Bizi buradan daha içerilere sevk edeceklermiş ama ne zaman olacağı belli değil anacığım. Burada altı çizili kelime ama burada da açıklama işlevi görmüştür. Ç. Aşağıdaki metinde altı çizili geçiş ve bağlantı ifadelerini verilen anlamlarla eşleştiriniz. Atatürk'ün askeri yönü, onun liderlik vasıflarını, stratejik zekasını ön plana çıkaran en belirgin özelliklerinden biridir. Özellikle burada vurgulama yapılmış, Birinci Dünya Savaşı ve ekleme yapılmış, Kurtuluş Savaşı sırasında gösterdiği üstün komutanlık becerileri onun askeri dehasını kanıtlamıştır. Ama Atatürk, burada zıtlık var. Sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir barış adamıydı. Mesela burada örnekleme yapılıyor. Yurtta ve dünyada barışın önemini her zaman dile getirmiştir. Sonuç olarak burada sonuç bildirme, Atatürk'ün askeri yönü onun hem bir komutan, burada ekleme var, olarak yetkinliğini hem de barışa olan inancını yansıtmaktadır. D. Siz de içinde geçiş ve bağlantı ifadelerini kullandığınız üç cümle yazınız. Arkadaşım Ayşe çok çalışkan bir öğrenci fakat az kitap okuyor. Burada zıtlık var. Ece, Elif ve Esra birlikte oyun oynuyorlar. Burada ekleme var. Kitap okumayı çok severim. Özellikle macera kitaplarına bayılırım. Burada da vurgulama yapılmıştır. Konuşalım. Beşinci etkinlik. A. Aşağıdaki görseli inceleyiniz ve metni okuyunuz. Cepheden mektup. Hüseyin cephede bir ağacın altında dinlenmektedir. Elinde kağıt ve kalem anasına mektup yazmak niyetindedir. O sırada komutanı Hüseyin'e yaklaşır. Hüseyin tam karşısına gelip duruncaya kadar onu fark etmez. Komutanını görür görmez ayağa fırlar ve selam verir. Emret komutanım. Hüseyin, evladım ne yazıyorsun, şiir mi? B. Öğretmeninizin size tanıyacağı süre zarfında yukarıda verilen metindeki karşılıklı konuşmanın devamını Bir arkadaşınızla kurgulayınız. Kurguladığınız karşılıklı konuşmayı arkadaşınızla aşağıdaki yönergeler doğrultusunda sınıfta canlandırınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri kullanmaya özen gösteriniz. Konuşmanızda uygun geçiş ve bağlantı ifadelerine yer veriniz. Konuşma sürecine uygun selam ve hitap ifadelerini kullanınız. Konuşmanızda uygun zamanda söz alıp vermeye özen gösteriniz. Karşılıklı konuşma sürecinde anlaşılmayan noktaları açıklığa kavuşturmak için soru sormaya özen gösteriniz. Canlandırmanızda konuşmanıza uygun yüz ifadelerini kullanınız ve arkadaşlarınızla göz teması kurunuz. Size sorulan soruları uygun biçimde cevaplayınız. Hayır komutanım. Ne yazıyorsun peki? Mektup yazıyorum. Kime mektup yazıyorsun? Anneme yazıyorum komutanım. Anneni mi özledin Hüseyin? Evet komutanım. Tam on bir ay oldu ayrılalı. Burnumda tütüyorlar. Tamam Hüseyin. Benden de selam söyle. Altıncı etkinlik A. Aşağıdaki yarım bırakılmış ifadeleri inceleyiniz. Bunların bir anlam bütünlüğüne sahip olup olmadığını arkadaşlarınızla tartışınız. Milletimiz vatanını her durumda korumasını, Türk milleti azim ve kararlılıkla yıllar süren mücadelesini, vatan sevgisi bir milletin en güçlü, bayrağımızın gökyüzünde dalgalanması bağımsız olduğumuzun, çalışkan bireyler olarak vatanımıza borcumuzu. Evet, şimdi bu cümlelerin hepsi yarım kalmış ve anlam bütünlüğüne sahip değillerdir. B şıkkı, yukarıdaki yarım bırakılmış ifadeleri anlam bütünlüğü sağlayacak şekilde bağlamdan hareketle tamamlayınız. Milletimiz vatanını her durumda korumasını bilir. Türk milleti azim ve kararlılıkla yıllar süren mücadelesini kazanmıştır. Vatan sevgisi bir milletin en güçlü duygusudur. Bayrağımızın gökyüzünde dalgalanması bağımsız olduğumuzun göstergesidir. Çalışkan bireyler olarak vatanımıza borcumuzu ödemeliyiz. C. Cümleleri tamamlamak için yazdığınız kelimeler bir varlığı mı yoksa iş, oluş, hareketi mi karşılıyor? Gerekçesiyle açıklayınız. Bu kelimeler bir iş, oluş, hareket karşılamaktadır. Bilmek, kazanmak, ödemek sözcükleri bir varlığı karşılamaz, yani isim olamaz. Yedinci etkinlik A. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki paragrafı inceleyiniz. Altı çizili kelimeleri isim ya da fiil olarak sınıflandırıp ilgili kutulara yazınız. Salih ağabeyimin hem gururlu hem buruk bakışları, senin içine akıttığın gözyaşları hiç çıkmaz aklımdan anam. Kim bilir ne çok ağladın arkamızdan ama üzülme anam. Kadınlar, çocuklar vatansız kalmasın diye gidiyoruz cepheye. Hem en iyi sen bilirsin vatansızlığın acısını. Doğduğun, büyüdüğün topraklardan düşmanın zulmü sürmedi mi seni? Ananı babanı telli duvaklı gelin gittiğin kocanın mezarını bırakıp da gelmedin mi manastırdan? Eteğinde dört küçük uşak, aç sefil nasıl Selanik'e vardığımızı her anlatışında güzel gözlerin dolar. Ağabey, ana, kadın, çocuk, düşman, uşak, göz. Bunlar isimdir.
Çıkmak, ağlamak, gelmek, üzülmek, kalmak, dolmak, gitmek, sürmek bunlar ise fiildir. B. Fiiller kutusuna yazdığınız kelimeleri inceleyerek bu kelimelerin ortak özelliklerinin neler olduğunu düşününüz, düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Bu kelimelerin ortak özelliği iş, oluş ve hareket bildiriyorlar olması. sekizinci etkinlik A. Karekodu okutarak metni dikkatlice dinleyiniz.
Kastamonulu Şerife Bacı. Öküzlerin yularını topladı. Kızına ninni söyleyerek öküzlerin önüne düşüp yola koyuldu. Hava soğuktu. Kanıların geçtiği daracık dağ yolları buz tutmuştu. Yüksek yerler hala diz boyu kar içindeydi. Dağlarda kurtlar ulumaya devam ediyordu. Şerife Bacı bazen öküzleriyle konuşuyor, bazen de sırtındaki bebeğine ninni söylüyordu. Hava gittikçe sertleşiyordu. Çok geçmeden de tipi başladı. Arabanın tekerlekleri bazen çamura ve kara saplanıyordu. Zaten güçsüz kuvvetsiz kalan öküzler bunun üzerine hemen duruyorlardı. Şerife Bacı bu sefer öküzlerin yularlarını çekiyor, arabanın arkasına geçip arabayı itmeye çalışıyordu. Saatlerce süren uğraştan sonra arabayı saplandığı çamurdan kurtarıyordu. Fakat bu ona çok zaman kaybettiriyordu. Bazen kendisine yetişen diğer kanı sahipleri de ona yardım ediyordu. Yolda İnebolu'ya cephane almaya giden boş kanılarla karşılaşıyordu. Onlardan biraz ekmek, öküzleri için de biraz saman istiyordu. Olan veriyordu. Olmayansa boyun büküp bizde de yok diyordu. Hava gittikçe bozuyordu. İyice bastıran tipiden göz gözü görmüyordu. Sadece rüzgarın uğultusu duyuluyordu. Bu sese aç kurtların ulumaları karışıyordu. Şerife Bacı kızının sesi soluğu çıkmayınca onu kucağına alıyor, nefes alıp almadığını kontrol ediyordu. Sonra onu tekrar sıkıca sarmalayıp sırtına bağlıyordu. Rüzgar yürürken nefes almasını zorlaştırıyordu. Biraz dinlenmeyi düşündü. İsmail Bilgin.
B. Dinlediğiniz hikayeden hareketle kadınların milli mücadeleye ne gibi katkıları olduğunu önceki bilgilerinizden de yararlanarak söyleyiniz. Kadınlar cephe gerisindeki askeri faaliyetlerde önemli bir unsurdu. Silah ve cephane üretimi, askerler için yiyecek ve giyecek hazırlanması, yaralı askerlerin bakımı ve cephanenin taşınması gibi konularda yaptıklarıyla kadınlar Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında büyük katkı sağlamıştır. C. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Dinlediğiniz metnin içeriğiyle uyumlu olan görseli işaretleyiniz. Metnin içeriğiyle uyumlu olan görsel ikinci görseldir. Ç. İşaretlediğiniz görselin dinlediğiniz metnin içeriğiyle ilişkisini nasıl kurdunuz açıklayınız. Evet. Bir grup kadın cepheye kağnılarla cephane taşıyorlar.
Dokuzuncu etkinlik. Aşağıda bir metnin serim, düğüm, çözüm bölümleri verilmiştir. Bu bölümler neden bu şekilde adlandırılmıştır? Bölümleri okuyup inceleyerek fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Ardından paragrafların karşısında bulunan soruları sözlü olarak cevaplayınız. Mecliste yankılanan hatıralar. Ankara'da soğuk bir kış günüydü. Çocuklar okul bahçesinde sıraya girmiş heyecanla bekliyorlardı. Okulun düzenlediği geziyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gideceklerdi. Nihayet yolculuk bitip de meclisten içeri girdiklerinde Ahmet önce etrafını dikkatlice inceledi ve kendini adeta bir zaman tüneline girmiş gibi hissetti. Sanki o anda milli mücadele yıllarına gitmişti ve takvimler on iki Mart bin dokuz yüz yirmi biri gösteriyordu. Meclis duvarlarında önce kahraman ordumuza diyen güçlü bir ses, sonra alkış sesleri yankılandı. Meclis kürsüsüne yaklaştıklarında öğretmeninin sesiyle irkildi. Üzerinde yaşadığımız toprakları kazanmak ve korunmak için atalarımızın şehit ve gazi olduğu milletimizin hep birlikte mücadele ettiği yıllardı. Serim bölümünde olayın yer, zaman, kişi ya da kişilerine ilişkin bilgiler verilmiş midir? Bu bilgiler nelerdir? Evet, verilmiştir. Zaman, soğuk bir kış günü, yer, Türkiye Büyük Millet Meclisi, kişiler, öğrenciler, Ahmet ve öğretmendir. Düğüm. Zamanla milletçe yaptığımız bu mücadeleye bir marş yazılması ihtiyaç olmuştu. Bunun için kazanana ödül verileceğinin duyurulduğu bir yarışma düzenlendi. İstiklal mücadelemizi ölümsüzleştirecek bir şiir aranıyordu. Mehmet Akif Ersoy ise bu yarışmaya para ödüllü olduğu için katılmamıştı. Çünkü milletin ve ordumuzun içinden geçtiği zorlu süreci anlatan, millete adanacak bir şiiri para karşılığında yazmanın uygun olmadığını düşünüyordu. Ahmet'in gözü bir kez daha bayrağımıza takıldı. Duvarlarda ise İstiklal Marşımız yankılanmaya devam ediyordu. Gözleri doldu ve öğretmeninin sesini yeniden duydu. Fakat dostları Akif'i kazanırsa para ödülünü yardım olarak vermesi şartı ile yarışmaya katılmaya ikna etti. Oysa ki böyle bir ödülü reddederken Akif'in o günlerde sırtında paltosu yoktu. Soğuk kış günlerinde ceketle geziyor, kimi zaman da bir paltoyu birlikte kaldığı arkadaşlarıyla nöbetleşe kullanıyordu. Düğüm bölümünde okuyucuda merak uyandıran hangi ifadeler bulunmaktadır söyleyiniz. Bu bölümde İstiklal Marşı yarışmasının nasıl sonuçlanacağını merak ediyoruz. Çözüm. Mehmet Akif Ersoy zorlu şartlarda Ankara Taceddin Dergahı'nda İstiklal Marşı'nı yazarken büyük duygu yoğunlukları yaşadı ve yazdığı şiir mecliste ayakta dinlenerek ve her kıtası alkışlanarak milli marşımız olarak kabul edildi. Meclisten çıktıklarında Ahmet paltosuna sımsıkı sarılırken bir kez daha paltosu bile olmadığı halde vatanı için ödülü reddeden Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle ve minnetle andı. Zihninde İstiklal Marşımızın şu kıtaları vardı. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Derya Yöney. Düğün bölümünde merak uyandıran hangi konular bu bölümde çözüme kavuşmuştur? Ahmet'in paltosuna sarılmasına neden olan olay nedir? Yarışmanın sonucunu kimin kazanacağı sorusu çözüme kavuşmuştur. Ahmet, Mehmet Akif'in paltosu olmadığını, buna rağmen ödül almayı reddettiğini bildiği ve bunun için duygulandığından dolayı paltosuna sarılmıştır. Yazalım. onuncu etkinlik A. Aşağıda verilen yönergelerden hareketle bir paragraf yazınız. Serim bölümünü aşağıda verilen kişi, yer, zaman unsurlarına ve olay örgüsüne uygun olarak yazınız. Yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları anlatan yazınızda olağanüstü kişi ve varlıklara yer vermeyiniz. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri kullanmaya özen gösteriniz. Kişiler: Öğretmen Ali, Ali'nin babası, Doktor Alper Bey, Zehra, Zehra'nın ninesi, Ayşe nine, diğer öğrenciler. Yer, sınıf, öğrencilerin evleri, otobüs. Zaman yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesi. Olaylar: bir yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesi sınıf olarak Ankara'ya yapılacak geziyle ilgili öğretmenin öğrencileri bilgilendirmesi, gezi öncesi öğrencilerin aileleriyle bunu paylaşmaları ve yola çıkış için otobüsün kalkacağı yere gelinmesi. Anıtkabir macerası. Ali ve Zehra aynı sınıfta okumaktadırlar. Türkçe öğretmenleri yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesi öğrencilerle birlikte Anıtkabir'e gezi yapılacağını ve öğrencilerin aileleriyle birlikte geziye katılabileceklerini söyledi. Bu habere Ali ve Zehra çok sevindi. Ali Anıtkabir'e daha önce hiç gitmemişti. Akşam eve gittiklerinde ailelerine yapılacak geziden bahsettiler. Ali'nin babası Doktor Alper Bey geziye katılmayı çok istediğini söyledi. Zehra'nın ninesi Ayşe nine ise ben de gelmek istiyorum, beni de götürün dedi. Gezinin yapılacağı gün öğretmen Ali, Doktor Alper Bey, Zehra, Ayşe nine ve diğer öğrenciler aileleriyle otobüsün kalkacağı yere geldiler. Hep birlikte otobüse bindiler. Marşlar söyleyerek Anıtkabir'e doğru gittiler. Anıtkabir'e geldiklerinde Ayşe nine gözyaşlarını tutamadı. Atatürk'ün mozolesinin önünde saygı duruşunda bulundular. Nöbet değiştiren askerleri izlediler. Müzeyi gezip dönüş yolculuğuna başladılar. Öğrenciler hiç unutamayacakları bir gün yaşamış oldular.